Yepyeni bir video ile birlikte tekrardan beraberiz değerli dostlarım. Lucifer sunucusunun sekizinci serisiyle birlikte videolarımız hız kesmeden gelmeye devam ediyor. Hepiniz hoş geldiniz. Elimden geldiğince sizlere güzel içerikler sunmaya çalışıyorum ama abonelik konusunda birazcık geri kalmış durumdayız arkadaşlar. Abone olarak kanalıma ve bana destek atmayı unutmayın. Bu konuda desteklerinize ihtiyacım var. Abone olup videomuza like bırakan herkese teşekkür ederim. O halde çayınızı kahvenizi alın, arkanızı yaslanın ve videonun güzelce tadını çıkartın. Hepinize iyi seyirler. Evet, en son nerede kalmıştık? Kritikçi şamanımızı hızlı bir şekilde geliştirmeye devam ediyorduk. Geçtiğimiz videolarda doksan küsürdü arkadaşlar leveli. Ben yüz ona çıkardım, hatta yüz on bir oldu diyebilirim gördüğünüz gibi. Ve güzel, gayet güzel ormanda kastık. X P falan oranları bayağı iyiydi. Hızlı bir şekilde yüz ona kastım ve oradan sonra da D C'ye getirdim. Gördüğünüz gibi benim diğer çarla hızlı bir şekilde tekrardan kasmaya devam ediyorum. Size X P oranlarını vesaire göstereyim. Kaç X P ile nasıl kasılıyor onları da görmüş olun. Bakın gelen X P'ye bakın. Çok mükemmel X geliyor. Ee, saatte ortalama iki buçuk kutu falan doluyor arkadaşlar. Ben e, metinle falan uğraşmıyorum. Otomatik hava bırakıyorum. Gördüğünüz gibi otomatik avda kendi başına seri bir şekilde kasılıyor. Zaten e, bizim iyileştirmecinin skill'leri de çok hızlı olduğu için hemen kesip geçiyor. Diğer çarda birazdan geçeceğim. Geçmeden önce hemen şöyle bir X P oranlarını size göstermek istiyorum. Ayarlayabildiğim max X P'yi ayarladım. dört yüz seksen X P'miz var arkadaşlar. Onun dışında e, artılı lider kitabı falan da çıkardım. Bir de çıkarıyorum zaten. E, şöyle çiçekler çocuğu göstereyim. E, bayağı bir birikmişti. Burada kullandım. Gayet de güzel oldu. Muhtemelen bir, bir buçuk gün arasında arkadaşlar çarı yüz yirmi yapıp buradan direkt e, Yohara'ya doğru çıkışımızı yaparız. yüz yirmi olduktan sonra zaten parça parça bütün itemleri ayarlayıp çarı güzel bir şekilde dizmeyi planlıyorum. Bu arada oyuna hızlı müzayede gelmiş. Onu da size göstereyim. En sonunda aura var bir tane altı yüz elli etmiş. Ben aura almayacağım arkadaşlar. Direkt bu çara iki yüz elli level bir aura hazır almayı planlıyorum. Bakalım e, farm falan yapıyorum arka planda. Diğer çarla bayağı bir element falan da kastım. Zaten onları beraber videonun ilerleyen dakikalarında ya da diğer videolarda falan sizinle paylaşacağım. Merak eden arkadaşlarımız için hemen diğer çarımıza bir geçiş yapalım. Çarın nasıl kastığını falan merak ediyorsunuzdur illa ki. Şöyle hemen size de göstermek istiyorum. Çar gerçekten çok seri bir şekilde kasılıyor arkadaşlar. Diğer çarımıza aldığımız rüzgarlı itemleri buna aktardım. Bu çarda geçici olarak kullanıyorum. Bayağı da güzel hasar atıyor. Yaklaşık iki yüz k falan bir hasar çıkartıyor. Çok seri güzel bir şekilde kasıyor diyebilirim. Onun dışında en son otomatik avdaydı zaten, bu element falan kasıyordu. Depoları falan fullledim. Ağzına kadar parça ikiler falan var arkadaşlar. Ee, ilerleyen zamanlarda atacağım ama ben kahraman atmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Benim hedefim heybetli ya da soylu arasında gidip geliyorum. Direkt o oradaki seviyeleri atmayı planlıyorum. O halde çarımız bu şekilde kasıla dursun. Level işlemleri bittikten sonra yüz yirmi olduktan sonra kalan skill'leri P yapıp iç itemleri yavaş yavaş beraber dizmeye başlarız. Şu çarda birazcık app varmış. Onunla beraber yiyelim. Son anahtara kadar getirdim. Son anahtarı da birlikte açalım. Oradan sonra ikinci katta birazcık tadını çıkartalım, çevirelim. Belki bir iki tane daha nazar çıkartırız ama tabii ikinci kata geçebilirsek. Ayda Aslan'ın bir ikinci kat ver artık bize, güzel. on beş dakika süremiz var. altı yüz otuz beş hep kalmış zaten. dokuz tane çevirme falan yapıyor neredeyse. Burada şu an bir şey yok. Şöyle bir tane daha attım. Bana bir nazar daha verirsen tatlı olur.
Video şerifine bir tane nazarını alırım bakalım. Burada da antika simya falan varmış zaten. otuz günlük bir nazar gördük. Peki bunu bize verir mi? Bunu bize verir mi derken üçün birini verdi. Evet, vermedi. Devam edelim. Bir nazar daha göreceğiz mi? Kedi şey falan geldi. Geçelim. Burada işe yarar bir şey yok. Bir on beş günlük nazarımız daha var. Peki bunu alabilir miyiz? Nazarı alabilir miyiz? Geldi. Geldi, hayırlı olsun. Eyvallah lan. Ucundan kaçtı. Neyse, on beş günlük de yalan oldu. Burada bir on beş günlük daha var. Bakalım buna gelecek mi? Alev gelecek. Bu alevlerin de aslında ticareti yok ya. Getirseler hiç fena olmaz ama neyse. Devam edelim. Sanırım biz buradan bir çöp alacağız. Bir şey göremedik gibi şu anlık. Bir tane daha atalım. Son yüz küsür hepim kaldı. Bakalım ne gelecek? Çöp. Geçiyorum. Bir şey yok arkadaşlar orada. Bir pet Efsun'la daha var. Bunun değeri şu anda sekiz on falan herhalde. Bakalım gelecek mi bize ama gelmez. Devam edelim. Evet, çöp geldi. Bir tane daha çevirebiliyor muyum? Çeviremiyorum. Hiçbir şey alamadık. Neyse. Çarımızı yüz on iki seviyeye kastık arkadaşlar. Güzel bir şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Birazcık mola verelim. Mola arasında da şöyle biraz balathor sandığı aldım. Bunların açımını yapalım. Burada totalde üç yüz kırk wonluk bir balathor sandığı var. Piyasasını size söyleyeyim. Artısızları altmış won, artılıları da seksen won arkadaşlar. Burası totalde üç yüz kırk won yapıyor. Şöyle beraber bir açım yapalım. Bakalım kar mı zarar mı edeceğiz? Ben de bilmiyorum. Umarım güzel bir açım olur. Oyundaki en temiz sandık arkadaşlar. Bu içeriği de fena değil. Ben içeriğini seviyorum. Sizlerle de açarken paylaşmak istedim. Şöyle beraber hemen açıma geçelim bakalım. Buradan kar mı zarar mı edeceğiz bilmiyorum. Beraber deneyip göreceğiz. Hızlı bir şekilde açmaya başlıyorum. Üstümde kırk dört M ve sıfır won var. Gördüğünüz gibi o M'i de artık saymayın. M hiç zaten. Böyle hızlı bir şekilde artısızları önce açmaya başladım. Bakalım buradan bize neler gelecek. Bu runikler falan da önemli. Set, silah ve zırh başlığı al alacağım, ayıracağım onları. İlerleyen zamanlarda dönüştürürüz. on sekiz won paramız oldu bile. Hemen şöyle gelelim. Döviz bürosu Yank ona çevir diyelim. Devam tekrardan bakalım buradan totalde kaç won nakit, sadece nakit kaç won para gelecek. İtemlerin güncel fiyatlarını falan biliyorum. Ben önceden baktım. Onları da size söylerim. Bakalım kar mı zarar mı edeceğiz göreceğiz. iki yüzü neredeyse bitti sayılır. Tekrardan bir on sekiz won nakit param oldu mu? Oldu. Hemen onu da şöyle bir çevirelim. Vazgeç dedik yanlışlıkla. Evet, totalde otuz altı won. Diğer iki yüzlüye geçelim. Hemen hızlı bir şekilde onu da açımını bitirelim. Bakalım. Bundan sonra bir önemli eşyaları toplayayım. Bir bakalım neler gelmiş. Şu iki yüzü de bir bitsin. yüz yirmi tane kaldı. Bunları açmak da biraz yorucu ama eğlenceli. Ya dediğim gibi oyundaki bence en temiz sandık içeriği bu. Yank sayısına ulaştık. Meleği açmak mantıksız. Diğerlerini açmak mantıksız. Bir Alastor olabilir. Aslında bir ilerleyen zamanlarda da bir Alastor'da deneyebiliriz böyle yüklü miktarda. Alastor'da açarız.
kırk tane kaldı. Devam. Alastor hala değerli. Oyundaki en değerli sandıklardan birisi. Şu anda yanılmıyorsam tanesi bir altı buçuk won falandı. Neyse diğerine geçelim. Bir bakalım on tane alevimiz olmuş. Şöyle arka sayfaya aldım. Onun dışında on üç tane lezzetli lokma artılı aldım. on üç tane canavar kartı güzel. Bakalım kırk altı titan dioksit fena değil. kırk iki tane de şu Balator'un gözü var. Bu da yirmi sekiz on falan arkadaşlar. Güzel üç tane ay taşı gelmiş. Onun dışında on beş tane jeditimiz var. Bakmaya devam ediyorum. Şu an gözüme çarpan başka işe yarar bir şey yok. Devam. Tekrardan devam edelim. dört yüz tane sandıktan on tane alev mi aldık? Sanki biraz kötü gibi ama daha sandıklar bitmiş değil. yetmiş iki on nakit paramız oldu. Tahminim buradan kaç gelir? Tahminim buradan iki yüz on nakit gelir. Gerisi de item falan olur. yüz kırk onluk item çıkar mı bilmiyorum. Evet, Yang'a tekrar ulaştık. Hemen hızlı bir şekilde döviz bürosu. Zaten baksana doksan won oldu bile. doksan won oldu bile, gayet güzel. Şu artısızlardan sonra bir çıkan itemlere bir bakalım. Artılardan genel, artısızlardan genel olarak neler çıkıyormuş. Son açımı da bitirdim. Evet, altı yüz tane artısız açtım. Ne çıkmış? on sekiz alev, elli dört göz, sekiz ay taşı, on dokuz jedit, altmış yedi titan dioksit, on dokuz canavar kartı, on yedi tane de lezzetli lokmamız var. Onun dışında işe yarar. Mitril, bir mitril para ediyor. Onun da iki yüzlüsü zaten beş on falan. Yani genel olarak artısızlardan bunlardan çıkıyor. Artılara geçelim. Bunun içinden kitap falan çıkıyor. Bayağı bir yer kaplıyor. Evet, Yanga maksimum Yanga ulaştık. Hemen geliyorum tekrardan şöyle çevirdim. Hızlı bir şekilde bunun da açımını yapalım ve bitirelim. Evet, yüz sekiz won paramız olmuş. Güzel, buradan çıkar mı yüz on? yüz on da çıkmaz gibi ha. on da çıkmaz gibi sanki. Evet, tekrardan bir yerim olmadı. Evet, yerim yok. Ben şurayı bir hızlı bir şekilde boşaltıp hemen geleyim. Envanterimi düzenledim, geldim. Ee, lazım olan runikleri de şöyle ayırdım. Set, zırh, onun dışında silah ve başlık arkadaşlar. Bu üçünü tutuyorum. Bunları heybetli denemelerinde falan kullanacağız. Son doksan tane falan sandığım kaldı. Onları da şöyle beraber açalım. Tabii beş seviye yapmamız lazım. İnanılmaz derecede zor geçiyor ya. Geçen yine denedim. Video almadım ama tekrar video ile beraber deneriz. Çok zor geçiyor. iki yüz taneden bir tane bile çıkaramadım. Silah bir tane bile çıkmadı. Çok da zor geçiyor dediğim gibi. Neyse bakalım, şans biraz da tabii. Evet, yüz yirmi altı won nakit paramız var şu anda. iki yüz tane sandık kaldı. Onları da açalım ve bitirelim açımı. Tekrardan bir on sekiz won çevirelim. Evet, yangımız fullendi. Hemen gelelim şöyle bir on sekiz won daha yapalım. Otelde kaç wonumuz var şu an? yüz kırk dört won nakit. iki yüz on dedim ama birazcık yaklaştık iki yüz ona. <laughs> Çok yaklaşamadık. Bakalım, son yüz tane sandığım kaldı. Yani yüz altmış won falan çıkar herhalde. yüz altmış won çıkar diye tahmin ediyorum. Malzemeler falan da önemli tabii. Bunları da sayarsak bunlar da para. Tabii bunları da paraya dönüştürebiliyoruz. Bunlar da otuz won civarı arkadaşlar.
Yani oradan geçerse onlar da güzel para yani. Ne diyor? Yank diyor. Tekrar bir hemen sekiz won yaptım. Son otuz sandım kaldı. yüz altmış iki won para gelmiş. Yani iki yüz ona yaklaşmışız. Tahminim fena sayılmaz. Evet, yedi won da öyle yani kaç? yüz yetmiş won düz yüz yetmiş won de. İtemlere bakalım. dokuz tane Balator'un pulu, tanesi iki won. dokuz kere iki on sekiz won burası. Bunun iki yüzlüsü yirmi sekiz won. on dört won burası. Aytaş'ın tanesi bir won. on beş won burası. Ceditlerin tanesi de şu anda otuz M falan ya. Değişiyor piyasası. Genelde iki yüzlüsünü otuz altı won'a falan satıyorlar, öyle söyleyeyim. Onun dışında yüz tane mitrilimiz var. iki yüz beş won. Buna da direkt iki won de. yirmi yedi tane alev var. Tanesi şu anda bir nokta sekiz. Hesaplayıp üstte yazacağım. Ee, onun dışında otuz iki tane lezzetli lokma var. Bunları satmayacağız zaten. Ee, tanesi ama otuz M civarında falan. üç kere e, doku ya on won falan da buraya da. otuz tane canavar kartı çıktı. yüz yedi tane de titan dioksit. iki yüz üstü şu anda yirmi won civarı. yüz üstünde on won diyebilirsek. Ee, yani güzel. Fena değil. Çok da bir zararımız yok. Karımız falan da yok diyebiliriz. Zaten ben bu malzemeleri kullanacağım. Evet, genel olarak içerik bu şekilde arkadaşlar. Malzemeleri toplayıp satabilirim. E, lazım olanları vesaire dediğim gibi kullanabilirim. Açımı nasıl beğendiniz mi? yüz altmış yüz yetmiş won nakit para çıktı. Onun dışında bu runikler vesaire çıktı. E, bunlar da geçerse tabii bunlar, bunlardan da para elde edeceğiz. Açımı da bitirdiğimize göre ben şu envanteri bir temizleyeyim. Ondan sonra çarımızı hızlı bir şekilde tekrardan kasmaya devam edelim. Evet, bu çarımızı en son element için ayarlamıştık arkadaşlar. Elementten elde ettiğimiz hasılata beraber bakalım. Ortalama bir beş günlük hasılat şu anda. Yani tam beş günde diyemeyiz aslında. Bilgisayar başında olmadığım zamanlar oldu. Çarı oyundan attığı zamanlar vesaire, böyle aksilikler falan da oldu. Ama ortalama hesaplarıma göre yirmi dört saatte şu parça ikilerden iki yüz elli tane kasıyor arkadaşlar. Bence gayet güzel, fena bir oran değil. Bayağı bir malzeme kastım, şöyle göstereyim. Bayağı da sayılmaz ama güzel bir malzeme hasılat elde ettik beş günlük bir süreçte. Ben dediğim gibi bunları çevireceğim. Kahraman atmak istemiyorum. Genelde soylu ya da heybetli denemeleri yapmayı planlıyorum. Şöyle beraber gidebildiğimiz yere kadar gidelim. Hemen şuradan bir arındırma kısmına geleyim. Beraber şuradan bir çevirisini yapalım. İlk deneme olacak benim de. Daha önce hiç zaten bu işe girmemiştim. Şöyle e, buradan silah parçası birden iki yüz tane istiyormuş. ikiden bize bir tane verecek. üç M'de para istiyor. Gördüğünüz gibi çevirebildiğimiz bütün malzemeleri çevirelim. Şöyle beraber direkt geçişimizi yapalım. yüz yetmiş şansla geçiyormuş zaten. Böyle hızlı bir şekilde bitene kadar malzemelerimi çeviriyorum. Bunlar bitti. Onun dışında şuradan e, iki zırh çevireceğiz. Bitene kadar bunu da çevirelim. Ondan sonra kask parçası yapalım. Evet, kask parçamız da bitti. Aşağı doğru inelim. Soylu parçası çevireceğiz arkadaşlar. Bizden iki istiyor. Onar tane istiyor. Bayağı bir malzeme var. beş M'de para istiyormuş gördüğünüz gibi. Bunları da soyluya çevirelim. Ben de bakalım ne kadar olacak soylu parçası. yüzde yetmiş ile bile bayağı bir yakıyor oğlum. Bu ne lan?
İnanılmaz derecede yaktığı da oldu. Evet. Bitene kadar hepsini çevireceğim. Böyle zırha geçiyorum. Oğlum kaç para gitti lan? Oy. Çok da fazla para gitti ha. Çok da fazla para gitti. Denemeden çıkartırız umarım. Umarım denemeden çıkar. Yanlış bir şey yapmıyorumdur umarım. Dediğim gibi daha önce hiç e, yapmadım bunu. Böyle gelelim. Buradan da biz soylu yapacağız. Soylu parçası da lazım. yirmi won'a yakın para gidecek sanırım. yirmi won'a yakın para gidecek. Elimde hazır malzeme bulunsun. Hepsini çevirelim. Evet, şöyle bütün hepsini bitirdik mi? Bitirdik. Heybetliye ne istiyormuş ona bakalım bir. Heybetliye de on tane istiyor. beş em para. Neyse şimdilik soylularda kalsın arkadaşlar. beş deneme, beş deneme, beş, altı deneme aslında. Şunlardan altı deneme. Bunlardan da beş deneme. Silah beş, diğerleri altı. Güzel, fena değil. Böyle biriktirelim. Biriktirdikten sonra en son beraber bir deneme yaparız. Bu arada arkadaşlar bakınca fark ettim. otuz tane istiyormuş. Ben on tane istiyor sandım. O yüzden beş deneme falan dedim ama otuz tane istiyormuş yani. Şöyle göstereyim. Bir deneme buradan, iki deneme bunlardan çıkarsa kafi. Yani bayağı zormuş ya. Gerçekten zormuş ve masraflıymış. Zaten soylunun da sanırım fiyatı, item başı fiyatı yüz on olması lazımdı. Dediğim gibi biriktirelim o zaman biz bu şekilde. En son toplu deneme yaparız. Evet, çarımızı tekrardan kasılmaya getirdik arkadaşlar. Çarın son güncel durumunu sizinle paylaşmak istiyorum. yüz on üç level olduk. X P'si de şu anda seksen oldu. yüz on dörde doğru gidiyor. Ee, şu an pek bir içerik çekemedim çünkü levelle falan uğraşıyoruz. Level bittikten sonra çarı dizeceğiz. Beraber içeriklerimizi de çekeceğiz. Ee, güzel skilllerimizi de açacağız. Simyalarımızı vesaire. yüz yirmi olduktan sonra onlarla uğraşalım. Şu kasmayı aradan çıkaralım istedim. Bir süredir videoda atmıyorum arkadaşlar. Size son güncel durumla ilgili videoda atmak istedim. Nerede kaldığımı, neler yaptığımı falan öğrenin diye. Muhtemelen bu çar bir gün, bir gün bile dolmadan artık yüz yirmi level olur arkadaşlar. Ondan sonra itemleri bir sonraki videoda itemlerini, simyalarını, skilllerini vesaire yavaş yavaş beraber ayarlamaya çalışacağız. Bu arada şimdiden hepinize, ailenizle, sevdiklerinizle beraber mutlu, huzurlu bir bayram diliyorum. Umarım huzurlu olur arkadaşlar. Ülkedeki son olay olan olaylardan dolayı maalesef e, insanların artık huzuru da kalmadı. Gerçekten iki günlük dünya ve insanların sadece birazcık huzur, güzel bir yaşama ihtiyacı var diye düşünüyorum. Bundan sonraki zamanlarda tek temellim umarım güzel, sağlıklı, mutlu, huzurlu bir hayat yaşamamız. Neyse, bu konuya da daha fazla değinmek istemiyorum. Ee, videoyu şimdilik burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Umarım videoyu buraya kadar izleyip keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz videoya bir like bırakmayı, kanala da abone olup destek olmayı unutmazsanız sevinirim. O halde bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
You gon' die if you try, you just might get a little bit of trouble. K N I F E, right in your.